Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yeni hayvanlarımız, kümesimize yeni gelen Hintlerimiz, kar yağdı bir tane tavuğumuz. Herhalde ballı diyorlar bu şuna da. Onu tam bilemiyorum. Bir de anaç horozumuz. Ve bunların kardeşleri civcivler var. 3 aylıklar. Bunlar 6 aylık. Bir de bunların kardeşleri 5 tane civciv var. 3 horoz. 2 tane ferik olmak üzere toplam 8 parçalar. Böyle bir yer yaptım. Dış yemleri burada toprağa atıyorum. Hem eşniyorlar. Hem yemlerini yiyorlar. Rüzgar vurmaz. Ön taraftan güneş olduğu zaman telden güneşini alır. Burada suları var. Şöyle bir gece kaldıkları yer, tünekleri. Şurası follukları. Altta bir folluk, üstte bir folluk, 2 tane. Tünekleri alta talaş doldurdum. Bu şekilde Hintlerle Allah'ın izniyle bu işe de başladık. Daha önceden de vardı zaten. Onlar telef oldu bir akşam. O zaman şeylerim, köpeklerim burada değildi. Yani burada değil derken şöyle burada değildi. Köpeklerim gece güdümünde. Gece dur kızım. Gece güdümüne getirdiğim için köpeklerimi evin yanını boştu. Burada da kapıyı kapatmayı, şu kapıyı kapatmayı unutmuşuz. Öyle gitti. Bu arada yağmurdan sonra gökkuşağı aslanlarımız, gökkuşağı. Koyunlarımız bugün reglasla güttüm. Yağmur yağınca tekrar getirdim, evin yanında tarlada geziyorlar. Hindilerimiz var işte. Burası kapılarına göre gidip geliyorlar burada. Üstü burandadan. Burayı tekrar bir elden geçireceğim. 2 gündür rüzgarda veya bir tahribata uğradı. Hindilerimiz var. Normal yumurta tavuklarımız var. Tabii hindilerimiz bu kadar değil. Şurada. Dur oğlum, sakin ol. Şurada var. Hindilerimizin bir kısmı. Ustacan çiftliği böyle. Sinop Tıngıroğlu köyünden. Ustacan çiftliği bu şekilde. Ay. Oğlum gel. Lider, sarı, muhtar. Bu hava öyle bir şey ki bir taraf güneşlik, bir taraf yağmur yağıyor. Bu tarafta da güneş görünüyor ama yağmur yağıyor. Koyunlarımız ileride yayılıyorlar tarlada. Muhtarımız pürcüdür. Diğer köpekleri pürler. Çok uyanık bir köpektir. Lider oğlumuz.
Ekibin başı sarı ihtiyarlarımızdan. Sarı birkaç defa kurşun atma. Hala daha şu yarasını görüyorsunuz. İğne ilaç tedavisi uyguluyorum haftalık. Yine de köpeğini hala daha kurumadı. Hala daha zayıf görüyorsunuz. Hala daha zayıf köpek. Lider oğlumuz. Bir de Şile kızımız var. Şile kızımızın iki tane liderin kardeşinden gebe olarak geldi. Bize geldiğinde, bize ulaştığında iki tane yavru attı. Bir erkek bir dişi. Şu an onları da seraya doğurmuş. Allah'tan böyle hani ters bir yere, cins bir yere doğurmamış. Soğukta, yavruların soğukta. Hayır muhtar. Yavruların soğukta kalacağı, ne bileyim, yağmurda kalacağı, göremeyeceğim bir yere şey yapmamış, atmamış yavruları. Sağlam bir yere yavrulamış, seraya yavrulamış. Of, rüzgarda cevizin dalı düşmüş. Yani ters bir yere yavrulasaydı işimiz zordu. Aşırı derecede kıskanç. Aşırı derecede kıskanç bir köpek. Oyuncu olmasına rağmen, beni çok sevmesine rağmen, benimle oynamasına rağmen, hayvanın yanında hayvanı güderken hayvanın yanında şey yapmama rağmen, sürekli benimle oynamasına rağmen oturduğum zaman gelip elimi yüzüme şey yapan bir köpek. Çok şey. Bakın şuradalar. Şu erkek. Şu sarı olan erkek. Şu siyah dişi. Şila kızım. Böyle kafasına göre kuyular kazdı. Şurayı. Şurayı. Şu arkada domatesler de yeni kurumaya başladı. Aslında hala döküm vardı. Havalar soğuduğu için şey yaptık. Hala da çiçekler. Hala da çiçekleri var. Yani şey yapmasına rağmen Şila Hanım dediğim gibi çok oyuncu bir köpek olmasına rağmen, insan sevmesine rağmen yavrularını aşırı derecede kıskanan bir köpek. Daha fazla yanaştığımda biliyorum beni hırpalayacağını. Şila. Şila kızım. Ne koyalım kızım bunların ismini? Şunun siyahını karaca dişi olduğu için bu taraftaki karaca koymayı düşünüyoruz. Yani birkaç kişi karaca dedi. Bakalım şu sarı olan değişik bir şey. Yani o kadar enik görmeme rağmen, o kadar gölbez görmeme rağmen yavru köpek. Böyle bir şey ilk defa gördüm. Arka tarafı köpeğin çok ince. Sakatlık var mı derseniz yok. Şila'yı kandırıp kardeşime Şila'yı tutarken ben şey yaptım. Yavruları inceledim biraz. Şeyi Değişik bir köpek. Sakatlığı makatlığı yok. Üsttekinin şu göğsünde beyaz olanın şunun. Erkek olanın. Sakatlığı makatlığı yok. Arka tarafı şey ince göğüs kafesi ve boynu aşırı derecede kalın bir şey. Yavru köpek. Burada seranın içi de sıcak zaten. Rahat bir 16-17 derece vardı seranın için sıcaklığı şu anda. Burada şey yapıyorlar. Ha, kar yağdığında falan da iyi oldu. Buradan çıkamadıkları. Kapılarını kapatırım. Annelerin de zaten şey burada. Yalı burada. Yalını tamamen yememiş. Su kabı burada. Suyu da var. Şu anda annesini yemiyor. Öbürkü de burada. Geleceğim diyor uğraşıyor. Yanaştırmıyor. Şu anda ellemeye kalksam onları beni hırpalar. Dediğim gibi kışın karda da burada durur ya da koyunları yanına alırım. Annesi bir numara. Yani tek geçerim annesinin koyunda o kadar köpeğim olmasına rağmen. Şila Hanım'ın maşallah var, tek geçerim. Onları da yavrularına şey yaptığı zaman, gözleri açıldığı zaman şöyle çukurlar eşmiş. Bakın yavruları bunlara taşıyor niyeyse. Kafasına göre bir oraya bir buraya. Allah'tan seradan çıkartmıyor yavruları. Onun için yani sıkıntı yapmıyorum. Zeyne kızımız. Zeyne gel kızım. Gel. Zeyne'nin geçen yıl yavruları oldu. İlk doğumuydu Zeyne'nin. Zeyne yavrularını birkaç tanesini şey yaptı, öldürdü, bakamadı. Yani benim de yapabileceğim bir şey yoktu. Şey değil, o da kıskanç bir köpekti, yanaştırmıyordu. Öldürdü, 9 yavru yaptı, öldürdü. Ya emerken öldü. 3 tanesi büyüdü, ek gıdaya geçtiler. Ben makarna ve yumurta, gölbezlere makarna haşlarım. Yumurta onunla bakarım. Proteini yüksek, gelişim çağında falan şey yapmasın diye. Koyunlarımız da şurada. Zeynep Hanım da oraya gidiyor. Koyunlarımızın yanında bakıyor. O da koyuncu bir köpektir. Dediğim gibi yavrulara şey yaparım ben. Makarna ve şey yaparım. Yumurta. Makarna haşladığımda yumurta kırarım bir tane. Gölbez sayısına göre 2 tane, 3 tane. Yani 3 tane bir tane yetiyor. Şey yaparım. Yumurta kırar, haşlarım, o şekilde yediririm. Gelişim çağında şeyde rahat etsinler diye. Büyümeleri falan şey olsun diye. Ama ne bileyim. Zeyne Hanım büyütemedi. Bir de bizim de acemiliğimize geldi. Böyle büyük köpek de biz de şey yapmadık. Daha önce bakıp büyütmedik. Ya hep azmanlar vardı. Safkan kangallarımız yoktu. Azmanlarımız vardı. Av azmanıyla şeyler vardı.
Azman köpeklerin, büyük köpeklerin, işi bilmeyenlerin kangal dediği köpeklerin kırmaları vardı, melezlemeleri vardı. Biz de bilmediğimiz için böyle büyük köpekleri öldü. Yani yaşatamadık. 3 tane kaldı. 2 erkek bir dişi kaldı. Onları da çaldılar. Benim evim burası. Benim evimin önünden şuradan şu arabanın olduğu yerden, şu arabanın öbür tarafından eski İstanbul yolu, ilk kazma kürekle açılan İstanbul yolu burasıymış. Tıngıroğlu köyünden. Hatta bizim şu eski ev, hiçbir şey yapamıyoruz. 200 senelik falan bir ev. Hiçbir şey yapamıyoruz. Devletteymiş sözde, yani öyle dediler. Restore olacakmış, ne zaman olacaksa. Orası da kahveler varmış eskiden. Dediğim gibi İstanbul yolu burası, eski İstanbul yolu. Evin önünden geçiyor. Gelip giden işte köylerden gelip gidenler oradan. Biz koyuna gittiğimiz zaman daha yavrular bir 45-50 günlük. 2 aylık yavrulardı. Çaldılar yani köpekleri. Gölbezleri çaldırdık. Yapacağımız bir şey yoktu. Burayı da geçen yaz yaptım. Biraz keyfe düşkün biriyiz. Yazları buraya şey yapıyoruz. Şu tuğlayı yeni ördüm. Orası açıktı. Odunluk sıvayacağız işte oraya. Orayı sıvayacağız. Buraya masa yatıyoruz. Şurası mangal yeri falan. Öyle yani. Yani bu yol eski İstanbul yolu. Buradan kazma kürekle açılan yol. Buradan çaldılar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tekrardan şöyle bir kanatlı alemini alalım. Ve köyümüzün girişi, en son lider oğlumuz. Görüşmek üzere. Abone olmanız dileğiyle. Allah'a emanet.